Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Serinhisar ilçesini ziyaret etti. Başkan Zolan ve beraberindekiler Büyükşehir Belediyesi'nin Serinhisar ilçesinin Yatağan Mahallesi ile birbirini bağlayan yolda hayata geçirdiği asfalt çalışmalarını inceledi. Engebeli ve yıpranmış olan yol dört buçuk kilometre uzunluğunda dokuz metre genişliğinde yapıldı. Kazınan yol tamamen yenilendi. İnceleme sırasında açıklamalarda bulunan Başkan Osman Zolan, yolun kısa sürede vatandaşların hizmetini alacaklarını söyledi.
Yolda yıpranmıştı. E, bunu hem yolumuzu genişleterek hem de yolumuzu yükselterek ve tabii ki yıpranmış yolu da baştan aşağı yenileyerek e, tabii Serinhisar'ımızın e, yatağına giden e, yolunu e, güzel bir hale getiriyoruz. Vatandaşlarımıza, vatandaşlarımıza uygun bir şekilde e, inşallah hizmet verecek bu yol. Allah'ım hayırlı eylesin. E, kazadan beladan korusun. Temennimiz, duamız budur. E, yola, yol yapmaya devam. Milletimize hizmet etmeye devam. İnşallah e, yol medeniyet, yol insanların ulaşımını sağlayan e, hem konforlu hem de e, kaza belayı engelleyen, riski azaltan e, konforda ve e, standartta yapma noktasında gayret sarf ediyoruz. Ben emek veren e, tüm çalışma arkadaşlarıma e, çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bu yol yapım sırasında sabır gösteren, sıkıntı e, çeken e, vatandaşlarımıza da e, teşekkür ediyorum. Tüm vatandaşlarımıza da hayırlı olsun, güle güle kullansınlar. Ama dikkat etsinler. E, tabii ki e, kaza bela olmasın. İnşallah bu yolumuz e, uzun yıllar hizmet etsin e, Serinhisar'ımıza, Yatağan'ımıza. Arkadaş teşekkür ediyorum.